Yeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle yargı time yapacağız. Az önce kuzenime Gale, bana da aynı taktikle Carl çıktı. Arkadaşlar başladım.
Taktiği söyleme.
He?
Taktiği söyleme, döverim.
Tamam.
O benim taktiğim.
Arkadaşlar hemen şimdi çift hesaplaşmaya Gale.
Bilmem.
Ben Carl aldım, o Gale aldı ve yargı dağıtacağız.
Yatağımın burası şanslı bölge. Kalem getir çizeceğim.
<laughs> Bu arada kuzenimin yatağında oynuyoruz şu an. Cidden yargı dağıtıyoruz, ya dağıttık az önce. Ama videoya almamıştım. Şimdi aldım. Kanka sen ortaya git. Ben burada. Bu arada çekirdek sesi gelebilir, özür dileriz. Çekirdek çitliyoruz bir yandan. Kusura bakmayın. Bu arada aşağıdan videoya güzel bir like sayısı gelirse, 5 like gelirse arkadaşlar bu ikinci yargı time gelecek.
Sen 5 like diyorsun ya.
Geçen de TPR ailesiyle gelmişti.
Ben 5000 gibi.
He?
Sen 5 like diyorsun ya, ben 5000 like gibi. Diyorum sanki.
5000 like gelmez.
Hı, çok geç.
Gelmez.
Gelmeyeceğini ben de biliyorum.
16 aboneyiz. 5000 like nereden gördün lan? 10, ay 16 bin abonelik bir kanalda. Ay 16 bin diyorum ya aman. Bu arada yine yargı dağıtacağız gibi çünkü 9
Bak Rosa'yı buraya koyduk ama onu. Hadi lan.
11.
Ne çıktın oğlum sen? Ne çıktım oğlum ben?
Evet. 13. 13 yüküz şu an. Hemen şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi aşağıdan 5 like gelirse Time'ın ikincisi gelecek ve hesaplaşmaya kaldık. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bir de savaş topu atalım arkadaşlar ve bitsin videomuz. Hemen şöyle bir.
Adam yeryüzünden sildim ben.
Ya bazı Poco'lar, Poco oynayan arkadaşlar Poco'nun ultisi zarar verdiğini sanıyor.
Aynen.
Yani çok yanlış bilgi. Evet. Bir tane savaş topu oynayalım kanka. Ondan sonra bitirelim. Hazırım. Bu arada he?
Bu arada ben kutu açıyorum.
Aç kanka, aç kanka, aç. Aç, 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 aç. Karakter çıkarsa <laughs> çıldırma. Oha, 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 oha.
Oha. Net olarak verdi.
Ne? Aksesuar. <laughs> Aksesuar çıktı.
Abi ya. Abi bak şanslı gene de.
Yazık kafana.
Yazık kafana. <laughs> Sen nereden biliyorsun onu?
<laughs> Oo.
Onu var ya.
Evet.
İşte, öyle işte.
Savaş topu. Buna girdik. Ve
Hadi lan yanlışlıkla top aldık.
evet. Gel lan buraya. Adam mı oldunuz lan?
Gel lan buraya.
He? Adam mı oldunuz lan? Aa, olmuşlar. Olmuşlar. Adam olmuşlar. Vallahi olmuşlar.
Gelsinler bakalım. Adamım adam ederiz. Sıkıntı etmesinler.
Evet. Gidiyorum. İşte geliyor. Özel harekat.
Adamım adam ederiz demedim mi?
Hemen şöyle bir şuraya da dalalım. Dal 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 dal. Kimsiniz lan?
Topu niye almadık?
Bilmiyorum.
Gel gel.
Ama sen alırsın. Yer hala alan yani diyor, yer açın falan diyor salak.
Hadi bekleyin.
Bu telefonu <laughs> vallahi kıracağım ya. Açıyorum açıyorum. Şu koltuğu al. Evet. Ultili Shelly. Ultili Shelly ama. Hadi be. Alın alın. Shelly'yi alın. Shelly'yi alın. Attık ya. Bu atakta atarız golü herhalde ya.
Atarız atarız bekle. Adamları birini oraya birini buraya uçuruyorum, adamlar akıllanmıyor.
Kanka at ya. <laughs> Kaldı zaten bir adam 2 saatte kesiyor. Evet. At bana. Abi Bruce atmaz ki Rus. Atmaz yani. Bir de kupa karnımız orada.
Bu da bak ultiyi bizi atmaya çalışıyor.
Gol. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Harika siz aşağıda olabilirsiniz.
Bir dakika.
Evet ne? Yıldız oyuncu olmuş.
Aynen. Yani.
Arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan 5 like gelirse bunun ikincisi gelecek. Seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.